Define işaretleri, bize geçmişten gelen mesajlar gibidir. Çünkü tam olarak öyledirler. Onları inceleyerek, geçmişte yaşamış insanların nasıl yaşadıklarını, neye inandıklarını ve neye değer verdiklerini, kim olduklarını, dinlerini, örf adetlerini, dillerini, yaşam tarzlarını, alışkanlıklarını ve tabii ki düşünce tarzlarını ve mantıklarını daha iyi anlayabiliriz. Bu işaretlerde genellikle o dönemde yaşayan insanların kullandığı semboller karşımıza çıkar. Örneğin, hayvan figürleri, dini semboller, geometrik şekiller, bölgesel coğrafi işaretler, yer altındaki saklı işaretler vesaire. Ve bu bağlamda insan figürleri de sıklıkla kullanılan define işaretleri arasındadır. Tabii bu işaretlerin anlamları, bulundukları yere, kültüre ve zamana göre mutlaka ve mutlaka değişebilir. Define işaretleri sadece hazinelerin yerini göstermek için değil, aynı zamanda önemli mesajlar iletmek için de kullanılmış. Örneğin, bir bölgeyi işaretlemek, sınırları belirlemek, yabancıları ürkütmek, diğer insanlara kim oldukları ve güçleri hakkında uyarı vermek, dinleri hakkında bilgilendirmek ve tabii ki tehlike ve tılsımlar.